Bu nişastamız.
Ispanaklı kurabiye. Hazır mıyız? Bence hazırız. iki adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, on dal ıspanak, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı limon suyu, dört beş yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı nişasta, aldığı kadar un. Şimdi e, yağımız bir çay bardağı olacak. E, bunu yağ ile birlikte bir rondodan geçireceğiz. Bir çay bardağı yağ ile birlikte ıspanağımı şöyle
O da geldi.
sadece şu kısımlarını alıyorum. Sert kısımları olmayacak. Yaprak kısımlarını kullanacağım. Şöyle yaprak kısımlarını alıyorum. Çünkü yaprak kısımlarını aldığımda daha parlak oluyor açıkçası. Şöyle. Bunları salatada da kullanabilirsiniz tabii ki, ziyan etmeyin sap kısımlarını. Ama e, kurabiyede sadece yaprak kısımlarını kullanın. Hı.
Geldim canım.
Şimdi burada hemen güzelce bir... Oraya mı geleyim ben?
Evet ne olur. Gel.
Tamam, oraya geleyim.
Ben de buraya alayım.
Şimdi bu sosu hazırlamak için yağ ve gördüğünüz üzere ıspanağa ihtiyacımız var. Şöyle yağımızı döküyorum şuraya. Çok parlak ve güzel bir karışım elde edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. <laughs> Ne olmuş oraya?
Şey baharat.
Sos.
Renge bak.
Evet, çok güzel oluyor.
Evet böyle hareket ettirince şey yapıyor.
Bence oldu.
Evet evet güzel gözüküyor şimdi.
Tamam. Şöyle göstereyim rengi. <clears throat> Bakın, e, içerisine yağ koyduğumuz için tam bir fıstık rengi alıyoruz. Çok da güzel gözüküyor. Bakın şu an gerçekten renk harika. Sanki böyle bol fıstıklı bir kurabiye yapıyormuşçasına. Şöyle. Buyur tatlım. Ee, şimdi burada e, her şeyi yavaş yavaş ilave edeceğiz. E, yağ kullanmıyoruz. Yağ çünkü ıspanak püresi yaparken bir çay bardağı yağ kullandık. O yüzden e, sıkıntı olmayacaktır. Şöyle iki adet yumurtam var ve şekerim var. Böyle bir özleştireceğiz şekerli yumurtayı. Şöyle bakın. Aslında çok burada devreye el girmeyecek. Bir spatula yardımıyla bu işlemi yapabiliriz. Şöyle güzelce gördüğünüz üzere Köpürtüyorum. Pudra şekeri ve nişasta.
Bu çok olan.
Bu nişasta.
Hı hı.
Bu pudra şekeri. Şey birazcık bir kap alabilir miyim Serpil'ciğim?
Ha şey, dökecek misin onları?
O birazını kullanacağım içerisinde.
Şöyle gibi mi? Nasıl?
Hı hı. Bunun içerisinde toz şeker vardı ama.
Ha koydun ya bir bardak.
Ha tamam. Tamam.
Ha yumurtayla birlikte çıktı.
Kafam gitti. Bir de şurada şey üstü için ayıracağım. Şöyle mesela daha güzel görüntü sağlamak için iki yemek kaşığı pudra şekeri. Ne gülüyorsunuz?
Tövbe tövbe tövbe.
Yeni yıl inşallah hayırlı uğurlu gelir size. <laughs> Benim topuklu terliklerimi giymiş. Evet. <laughs> Nişastayı da pudra şekeriyle karıştırıyorum. Nişasta çünkü çok güzel bir doku oluşturmasını sağlıyor. Bunu birazdan bularken kullanacağız. Şöyle güzelce karıştırdık.
Bunların hepsi can sıkıntısından oluyor Nermin, biliyorsun.
Tabii tabii iş yapamıyorlar orada.
Kuduruyorlar.
Bakın yumurta ve şekeri çırptık. Şimdi burada o rengi yakalamak için bakar mısınız? Gerçekten şu an ekranda efsane bir renk tonu var. Şöyle güzelce sıyırıyorum. Sanki böyle iki üç bardak fıstık koymuş gibi. Bakın ekrandaki rengin güzelliğine.
Rahat ol, fıstık değil, ıspanak. Rahat.
Harika. Bakın şöyle gerçekten tam istediğim renk.
Rahatladı.
Bu da e, içerisinde dediğim gibi bir su bar, bir çay bardağı sıvı yağ olduğu için rengi hem parlak yapıyor hem de ıspanağı öldürmüyor. Önden biraz haşlasanız böyle birazcık kara gibi oluyor ıspanak ama bu şekilde tam rengi alıyor.
Yemyeşil ortaya çıkıyor değil mi Nermin?
Evet, şöyle bakın koyuyorum unumu. Şöyle. Hı. Unu koyduktan sonra burada çok dikkatli ilerlememiz gerekiyor. Kabartma tozum var. Üzerine limon suyu, yarım limon suyunu ekliyorum. Bakın şöyle. Burada bir köpürme oldu. Görüyorsunuz şu an. Bu köpürme ee, aktifleşmeyi arttırıyor. Sonrasında böyle yavaş yavaş vanilyayı da ekleyip hamur yoğuracak gibi döndüre döndüre toparlıyorum. Ve ara ara un ilavesi yapacağım ama renk çok güzel oldu. Benim evdekinden <laughs> daha da güzel oldu. Ispanağın rengi çok iyiymiş vallahi, baksana. Oh, mis gibi. Bir pişirme kağıdı da alacağız ama biraz dolapta dinlendirmemiz gerekiyor. Ara ara buradan unu ilave edeceğiz. Üzerine streç geçeceğim ve dolapta bir on beş yirmi dakika kadar dinlendireceğiz. Hem çok pratik hem de gerçekten haftalarca <laughs> dayanabiliyor. Ben pazar günü yapmıştım. Dün akşam yedim. Hala aynı güzellikteydi. Çatlıyor pişerken.
Kıskanç kurabiye gibi Nermin.
Evet evet. Onu da andırıyor.
Çat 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 diyor.
Şöyle biraz daha unu verdim. Spatula ile güzelce yediriyoruz. Dilerseniz elinizi sokabilirsiniz ama çok yumuşak bir hamur olduğu için ele çok yapışıyor. Ziyan oluyor. Böyle spatula ile yapmak bana daha kolay geliyor hamuru toparlamak.
Şöyle. Yeşili çok güzel oldu. Yeşil gerçekten çok güzel oldu.
Vallahi hiç ne gıda boyası ne bir şey, mis.
Direkt ıspanakla ve ıspanak tadı hissediyor musunuz diye çok soru geliyor. Ispanak tadı hissetmiyorsunuz asla. Asla ıspanak tadı gelmiyor, bilginiz olsun. Evet. Şu an tamamdır. Onu kaldırabiliriz artık bence.
Ben böyle seni izlesem olur mu acaba?
Olur. <laughs> Olur. Tavuklarımız da bir yandan kızarıyor.
Gözüm orada.
Burada biraz bilek gücü dediğim gibi devreye giriyor. Çünkü şey yapmadım, elimi sokmak istemedim. Eli sokunca ayıramıyorsunuz. <laughs> İçerisinde yumurta olduğu için yapışıyor. <clears throat> Bence şu an çok iyi oldu.
Hı, tamam.
Evet.
Bak spatuladan da çok güzel çıktı.
Biraz dolapta dinlendireceğiz. Bir e, kaşık yardımıyla alacağız sertleşen hamuru.
Hı, bizim şey kaşığımız var, olur onunla.
Yo, dondurma kaşığına gerek yok.
Hı.
Normal tatlı kaşığıyla yaparız.
Gel.
Evet, çok iyi. Şöyle göstereyim bakın. Şu kıvamı böyle yapışan bir kıvamda. Ama bakın spatulaya da yapışmıyor, ayrılıyor şu an. Ama elinizi sokarsanız elinizi arındıramazsınız bunun içinde. Ben evdekini elle yoğurmuştum. Bu şekilde daha iyi. Hı.
Çok güzel oldu.
Evet. Şöyle bunun üstüne tam böyle kapatacak şekilde dolapta hamur kurumasın. Şöyle. Bunun içerisinde dört yemek kaşığı pudra şekeri var. iki yemek kaşığı da nişasta var. Şöyle iyice üzerini kapatıyoruz, buluyoruz. on on beş dakika pişecek. Fırında çok kalmayacak. O yüzden ben şimdi yavaş yavaş yaptım. Şimdi biraz seri seri yapayım. Ispanaklı kurabiyemizi şöyle veriyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ve sadece elli elli beş dakika içerisinde efendim bu güzellikleri size sunmaya çalıştık. Yılın son gününü de enfes bir şekilde kapatıyoruz sayenizde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.